Sayın Oskanyan'ın ülkelerimiz arasındaki diplomatik sorunlar. Sayın Oskanyan, bakın ben başbakan oldum. Ermenistan ve Türkiye arasında hava yolu taşımacılığı biliyorsunuz yoktu. Ben geldim, hava yolu taşımacılığında kapıları açtım. Ve şimdi Ermenistan'dan İstanbul'a kargo taşımacılığı yapılıyor. İki, bir mesaj olsun diye ülkemin doğusunda Van Gölü vardır. Van Gölü'nde Akdamar Adası vardır. Bu Akdamar Adası'nda da Ermenilere ait, dolayısıyla Ermeni vatandaşlarımıza ait Hristiyan Ortodoks Kilisesi vardır. Bu kilise yıkılmıştı. Bu kiliseyi renove ettim, restore ettik ve bunu Ermeni vatandaşlarımızın, dolayısıyla gelen giden tüm turistlerin de hizmetine açtık. Bir mesaj olsun istedim.
E, iki bin on bir on.